Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarla ilk video, ay yanlış girdim. Biz bu görseniz de bir şey olmaz ki. Evet. Bugün arkadaşlar birlikte oyun oynayacağız. Google'a girip Yandex Games yazacaksınız. Ben hatta ana ekrana ekledim. Evet arkadaşlar. Şu an girdik oyunumuza. Bir sürü şey açıldı ya. Sekme. Bir dakika. Evet arkadaşlar, burada oyunlarımız var. Size göre kırmızı gözüküyor. Aslında böyle arkadaşlar. Böyle bakıyorum oyunlara. Şuradan bir oyun oynayacağım. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Saçma oyun gibi. Bilgisayar oyunları çekeceğim artık. Hatta kanalımı bilgisayar kanalı yapacağım. Kısa video olacak. Şöyle oyuna bir bakayım. Arkadaşlar güzel oyun yok gibi ya.
Benim Meltem sevdam da, ülke sevdam da bitmez.
Çocuklar duymasın. Her gün TV2'de.
Bu kış yatırım yapmak istiyorsanız Alarko Kombi alın. Preheat teknolojisine sahip daha az yakıyor, daha çok kazandırıyor.
Bir dakika. Ay. Şunu oynayacağım.
26.990 liradan başlayan fiyatlar.
Mouse. Üste çık. Şunu oynayacağım. Şunu. Arkadaşlar bu zor bir oyun. Öyle bildiğiniz gibi değil. Kulaklığı takıyorum. Kulaklığı taktım arkadaşlar. Şimdi oyun başladı. Sesini duymuyor olabilirsiniz. Kulaklık var. Şimdi başlayalım.
Sibel ve Tarık'ı beklemeden sizinle vedalaşırız.
Arkadaşlar konuşmayacağım. Ondan sonra niye konuşmuyorsunuz demeyin.
Lazım ve Sibel ve Tarık'ı bekleyeceksiniz. Hazır mısınız?
Anel'in oynadın mı daha önce?
Ay.
Ama gelen hanımefendinin çoğu oynamadı.
Ah, kamerayı mı oynatayım bilemedim var ya. Şu yerde gözüksün.
Ama acele etme.
Bir dakika.
20 top sadece 6 ıska var.
Hoppa. Ay.
Geçen topları saymıyoruz.
Yuhu.
Adım bir.
Acele etme canım.
Süre sıkıntısı yok ama biz yine de 5'ten geriye sayıyoruz ve
Ay. Nasıl ya?
Nereye gitti ki ya?
2'de 0. Sinan daha isabetli paslar.
Acele ediyorsun, acele
Acele
Ben bunu halledeceğim.
Acele ediyorsun.
Acele yok.
Yavaş ve yüksek. Yavaş ve yüksek. Yavaş ve yüksek.
İlk halledeceğim dedim var ya.
Yavaş atıyorsun. Aşkım yavaş atıyorsun. Acele etme. Acele etme ne olur.
Arkadaşlar başladı. Bir dakika.
Lütfen acele etme.
Tam ekran yaptım. Ay. Hem sizin görmenizi sağlıyorum hem de buradan yapıyorum. Zor. Şu an %30'dayız.
14 yapmalısınız.
Oba.
İyi pas, iyi kafa, iyi orta gol getirir bir şey. Hadi moral alkış kocaman. Hadi.
Arkadaşlar ben mouse oyunlarını seviyorum böyle. Arkadaşlar bitiriyorum.
Evet, matematiksel olarak ve kurallar gereği ve mecburiyetten Anel ve Sinan'ın final şansı kalmadı. Bir Ankara burada kalıyor. Ancak
Bitiriyorum arkadaşlar.
vedalaşmak zorunda kalıyoruz ve tabii ki sizin kocaman alkış.
Bitirdim. Yes. Evet arkadaşlar. Bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız ben bunu azıcık daha oynayacağım. Gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 3 like gelirse devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. 150 abone yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.